Ben video dışında bu köylülerle hiç uğraşmadım. Yani bunlara vakit bulamadım diyeyim. Aklımda bu bölüm zaten kapaktan da görmüşsünüzdür. Çok büyük bir proje var. Şu dağı değerlendirmek istiyorum. Aslında yani dağın içine yapmayabilirdik. Şu bizim dağları da yapabilirdik. Ama bu benim böyle gözüme battı. Sanki hani böyle bir yandan yükseliyor ya böyle. Dev gibi bir ağaç farmı yapacağız. Üstüne dev gibi bir ağaç yapacağız. Şuraya alanını kazdım. Hani baya baya verimli bir ağaç farmı. Öyle diyeyim size. Buraya kaplayacak. Şu alt kısım depolama. Bu kısımda şey kaplayacak. Aslında bu kadar kazmama gerek yoktu. Ben buraya sığar diye düşündüm. Bu dağın burasına sığmadı. Normalde biraz daha aşağıdan şu kısımdan kazmaya başlayabilirdim. Burayı gereksiz kazmışım. Yapacak bir şey yok. Şöyle aşağı ineceğiz. Bu olduğum kısımda ağaç farmı olacak. Önce ağaç farmını yapacağım. Sonra buradan kastığım ağaçlarla da üstüne bayağı dev gibi bir tane ağaç yapacağız. Bu kısma da depolaması gelecek. Hop şöyle. Şimdi benim kendi dünyama bir geçelim. Bu şeyi bir inceleyelim. Evet, test dünyama geldik. Şimdi ben bu farmı hazır aldım zaten. Kendim yapabilecek bir kapasitem yok. O kadar anladığım bir şey değil. Zaten çok karma karışık bir sistem. Şöyle geldiğimiz zaman şu kısımdan işte ne ağacı yapacaksak mesela buradan diyorum ben meşe diyorum, huş. Mesela bu o da olmadı. Ben diyorum işte ledin şey yapacağım. Şu kısma adam şey yapmış, böyle kemik tozu koyma alanı yapmış. Ben buraya direkt bizim kemik tozlarını atacağım. Böyle şalkırla koyacak sistemim yok. Buraya da değiştiririz bir şekilde. Onu halledeceğim. Buraya geldiğimiz zaman işte geliyoruz. Buradan seçtik. Bunu çalıştırıyorum. Geliyorum buradan içeri giriyorum. Hop şunları bir kıralım. Şurada eğiliyorum. Abicim basıyorum. Evet. Daha bir dakika bile olmadı AFK bırakalı. Şöyle bir kapatalım. Şöyle aşağı kısma geliyorum. Bu kısımda işte TNT şeyleriyle patlıyor. Abi duracak mısın artık? Evet. Bu farmın tek anlamadığım kısmı taş da veriyor olması. Biraz benim işime geldi bu. Niye? Bu yapacağımız build'lerde taş da kullanacağız. Şöyle geliyorum zaten bir alıyorum abi. Bayağı geliyor yani. Bayağı bayağı doluyor. Şu kısımdan odunlar geliyor. Şu kısımdan hem taş hem odun geliyor. Anlamadım yani. Pek anladığım bir şey değil ama farm bayağı güzel farm. Evet arkadaşlar, malzemeleri ayarladım. Onlar yukarıda. Ben farm yapmaya başlayayım. O sırada size çekmeye başlayayım.
Evet arkadaşlar, bitti farm. Şimdi bunları boşaltmam lazım. Şu zaten şu dolu sadece. O şeyi uğraşmak istemedim. Zaten direkt shulker'ımız var. Daha da toplarız shulker. Shulker'dan alsın direkt şeyleri. Bizim farm'a gideceğim. Oradan da bayağı bir kemik tozu alacağım. Farm bitti bitmesine ama bayağı zorladı beni. Yani bayağı bir saatimi aldı. Bir de bu TNT sisteminde sıkıntı çıktı nedense, onu halledemedim. Yani kendi kendine falan patladı. Ama sonunda çözdük. Daha denemedim çalışıyor mu çalışmıyor mu diye kemik tozu almadığım için. Şuradan bir kemiklerimizi alalım. Bunları bir kemik tozuna çevirelim. Hop, kemikler. Daha sonra deneyelim. Şu an burada olan kemiklerle işte neredeyse 1,5 şalkır çıktı. Evdekilere hiç bakmadım. Evdekilere de bir bakalım. Hop, bayağı sesi fazla çıkıyor. Hemen bir eve de bakalım. Kemik varsa alacağım. Bayağı kemik tozu da bayağı yiyor bu şey. Hop, şunları da alalım. Kemik tozlarını da alalım. Tamam. Bunları da dönüştüreceğim. Tamam. Bu dolu, bu boştu galiba, evet. Bunları da attık. Şunlar da evde kalsın ya, lazım olur. Tamamdır. İki şalkırımız var şu an. Hatta şu boş olanı direkt bırakacağım buraya. Bir gidelim. Ha, bir de fidanı alacağız. Fidanı da unutmayalım.
Biz şu anlık sadece ladin fidanı deneyeceğim yani. Bize ladin lazım çünkü bayağı bir. Şöyle bir gidelim. Bu dağın üstüne şu zaten üstünü düzledim. Bayağı dev gibi bir ağaç yapacağım. Ya burasının ağaç farmı olduğu belli olsun. Hop. Düşüyorduk az daha. Şu kısımdan çalışıyor. Aşağı kısmı da zaten izlemişsinizdir. Şöyle şimdilik birazcık geçici yani. Tam şey olarak yapmadım burayı. İleride güzelleştiririz yani ama şu an işte dediğim gibi çok yordu beni. Üşendim diyeyim size. Şuraya bir gidelim. Daha yani burada yürüyemiyoruz bile, kanatla hallediyorum. Şuna bir tıklayalım abicim. Tamam. Daha sonra şunları da bırakalım şuraya. Bunlardan alıyor değil mi? Nasıl anlayacağım ben alıp almadığını? Hop. Abicim nerelere indik ya? Yani farmla alakalı bu farm beni aştı baya yani hiç anlamadım ne yaptığımı. Alıyor değil mi sen bunun içinden? Neyse. Bir deneyelim bakalım. Şöyle açtım. Şöyle bütün envanterimi doldurmam lazım. Şöyle geldim. Eğiliyorum. Evet, çalışıyor. Bakalım nasıl çalışıyor bizim farmımız. Durdurdum. Şöyle bir iniyorum. Evet, malzemeler geliyor ama orada bir tane malzeme kalmış galiba. Abi burası bayağı karışık şu an. Aa, kafasına göre almış biraz. İşte dediğim gibi sandık şeyine uğraşamadım pek. Buralara kadar gelmemiştir artık. Şunlar galiba fazla koyduklarım yani adam yaparken öyle almış şeyini. Ama onun dışında işte kasıyor. 37 burada, 37 burada, taş da var. Kasıyor işte dediğim gibi güzel. Şurada bir sanki fazladan kalmış gibi, oraya bir bakacağım ama buraya niye gelmiş? Bunlar da gitsin. Yani bloğum da yok yanımda, onu şu an şey yapabileceğim. Ben bir çıkayım arkadaşlar. Ben bayağı bir AFK bırakacağım burada çünkü bana bayağı bayağı bir lazım. Kemik tozu bitene kadar büyük ihtimalle bırakırım AFK. Bayağı bir bundan kasacağız. Benim bundan lazım. Onları şey nereye düşüyor acaba? Üzerime gelir mi ki? Neyse, evde daha var. Ben şunu çalıştırayım. Kısa bir Evet arkadaşlar, bayağı bir AFK bıraktım. Ben AFK iken bir sıkıntılar falan çıktı. Şurası patladı. TNT kısmı. Orayı tekrar düzelttim. Yani sorun çözüldü yani. Ama sorun tam olarak ne olduğunu anlamadım. Burada bir patlama yaşandı. Tekrar yaptım. Bayağı denedim. Şu anlık bir sorun yok. Şu kısımda bir sıkıntı çıktı, üst kısımda. Şöyle baktığım zaman bayağı bayağı bize yetecek kadar var zaten. Şöyle bakıyorum yani. Çok fazla. Zaten şu iki sandık şunlar bana yetecektir. Şimdi asıl build'e geçeceğim. Şu aşağı kısmı en işi de yaparız. Şu anlık şu deliklerden giriş çıkış yapıyorum. Şuraya bir tane ağaç konduracağım ama bayağı büyük olacak. Aa, bizim köyün şeyi gözüküyor buradan. Güzel. Buradan işte dediğim gibi tam şu ortaya bir ağaç konduracağız. Yine giriş önden yaparız diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Sonunda ağaç da bitti. Orayı da göstereceğim de. Odun da bayağı az kaldı. O ağacı şöyle bir sıkıntımız var. Alt kısmına bayağı bir gölge yapıyor. Orayı ışıklandırmam lazım. Orayı da meşalelerle ışıklandıracağım. Çubuk var, tamam. Kötü gözükebilir ama yapacak başka bir çarem yok yani. Şu kadar var. Başka var mı meşale? Şunları da alalım. Fenerleri boşa harcamayalım ya. Şöyle bakıyorum da. Başka meşale yok gibi. Tamam. Üzerimizdekileri bir yerleştirelim oraya. Size de şöyle uzaktan göstereceğim. Arkadaşlar çok güzel ya. Abi mükemmel bir şey oldu. Şöyle bakacağım. Harbi çok güzel. Gölgesi ta şuraya kadar gidiyor ya abi. Bu nasıl bir ağaç?
Şöyle şuraya kadar çıkıyor yani. Bu nasıl bir ağaç ya? Yüksekliği kaçta tam olarak ona bakmadım ama. Şöyle bakıyorum. Yüksekliğe baktığımız zaman abi 277. yükseklikteyiz. Şunun yüksekliği ne ya? Bunun yüksekliği ne böyle? Harbi çok güzel oldu burası. Tek bir sıkıntımız var işte. Burası canavar dolu. Ben burayı nasıl halledeceğim ya? Nasıl halledeceğim ben burayı? Hemen bir koşayım bir şöyle. Şurayı bir ışıklandırayım patlatmadan bir yerleri. Patlama, patlama, patlama. Abi patlama, abi patlama, patlama. Şurayı bir ışıklandırayım, dur. Çok tehlikeli burası ya. Gerçekten dediğim gibi çok tehlikeli, karanlık bir alan oldu. Işıklandırabildiğim kadar ışıklandıracağım. Abi patladı işte, al. Öleceğim. Ben hemen uzaklaşayım şuradan. Şunlar bir yok olsun, uzaklaşalım. Yemek almamışım ben. Yemeğim bitmişti doğru. Hemen bir eve gidelim, yemek alalım. Envanterimde yani gitti, hali kalmadı. Şuradan yemek alalım be. Yemek, yemek, yemek. Şunu alalım. Hop. Yemeğimizi bir yiyelim. O sırada bir de şöyle şeyi de bir düzelteceğim. Şunu da şuraya koyalım. Tamamdır ya. Tekrardan bir gidelim şuraya. Yani çok beğendim. Çok güzel oldu. Dev gibi bir ağaç. Şöyle bir tane bakacağım. Tamamdır. Bu alan bayağı aydınlattık. Şu kısmı hemen düzelteceğim. Şöyle. Odunumuz var da toprak lazım abi. Toprak veren. Şöyle. Toprak az verdi. Neyse. Ağacın o yaprak dallarını ışıklandıramayacağımı düşünüyorum. Çok detaylı şey ister orası. Yani oraları ışıklandıramayacağım ama aşağı şu gölge kısmını ışıklandıracağız. Burayı ben daha sonra düzeltirim. Şu dağın yamaçlarını falan. Buraları full ışıklandıracağım abi. Şöyle.
Sen ne yapıyorsun abi orada? Ha? Şuna bir vuralım hemen. Şöyle. Tamamdır, o düştü. Şuradan bir inelim. Buraya bir giriş halledeceğim ama işte dediğim gibi bu bölüm mü yaparım bilmiyorum. Şöyle inelim bakalım ne kadar kalmış. Enderman. Abi işte dediğim gibi aldım %90'ını. Ha, buradakini almamışız. Şuraları aldık. Bayağı aldım. Bunlar geri mi dolmuş? Oha. Aldıklarım geri dolmuş abi. Demek ki tıkanmış şey. Ha, aldıklar abi, ben şurayı full almıştım. Burayı aldım, tamam. Buralar dolmamış. Burayı da full almıştım. Geri nasıl dolabiliyor burası? Neyse. Dediğim gibi orasını full almıştım ben. Şuraya da ışık koyacağım ya. Gözüme battı. Şöyle. Tamamdır. Son kez şöyle bir daha bakalım. Yani dediğim gibi çok güzel oldu ya. Arkadaşlar bir şey daha fark ettim. Ben bunu yaparken dış çekim alıyordum işte. Dış çekimde bir hata çıkmış. Yani 5 FPS falan dış çekim şu an. Çok kasıyor gibi gözüküyor ama yapacak bir şey yok artık. Yani bir daha yapamam bunu. Arkadaşlar normalde ben BSL shader kullanıyorum. Yani bayağı güzel, sevdiğim bir shader. Bir de şu sıralar yine bir de bu shader var. Bu da çok sevdiğim bir shader ama videoda bayağı karanlık gözüküyordu, kullanmıyordum. Şöyle baktığımız zaman ağaç da çok güzel gözüküyor abi ya. Ağaç harbi çok güzel gözüküyor. İşte dediğim gibi bu shader da bayağı güzel. Yani bir tık daha karanlık gösteriyor bazı yerleri. Bazı yerleri de bayağı aydınlık gösteriyor. Hatta evin içine gidelim. Camlar falan yok gibi yani. Öyle söyleyeyim size. Şöyle girdiğim zaman karanlık. Şöyle ileri gittiğim zaman düzeliyor biraz daha. Yorumlarda yazmayı unutmayın. BSL shader'ı mı kullanayım yoksa bunu mu? Bunu bayağı seviyorum. Bayağı güzel bir shader. Arkadaşlar bu bölümde pek bir şey yapamamış gibi olacak. Yani full dış çekimdeydi işim. Yani full video dışındaydı, öyle söyleyeyim. Kusura bakmayın yani. Abi burası bayağı karanlık gözüküyormuş bu shader'da. Oha, kör oldum. Bu ne? Arkadaşlar bir de işte video dışında oraya mı yapsam ağaç var mı, buraya mı yapsam diye düşündüm. Bu kısımda böyle hani şey alçak olduğu için sap kısmı biraz alçak olduğu için buraları full kapladı. Yani ben sevmedim. Orada çok daha güzel durduğunu düşünüyorum. Sizce nasıl olmuş? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın.